Abo. Ne olmuş lan buna? Baygınlık falan mı geçiriverdi acaba ya? Dur bakayım, şimdi anlayıveririz.
Elmas.
Elmas mı?
İlkgün.
İlkgün mü?
Yapma.
Vallahi da babamı görüp durur bu rüyasında ya. Neyse, ben şimdi daha fazla bunu uyandırmayayım da.
Neredesin sen?
Küçük büke geldim.
Ya senin ne işin var orada?
Ya bu Cüneyt'i görüvermeye geldim emmi. Cüneyt'i görem derken en büyüğünü gördüm.
En büyüğü mü? O ne kız?
Bu en büyüğü yok mu işte, koptu gel o.
Ha, neyse hadi sen eve dön tamam.
Tamam baba ya, sen birazcık sakin olsana. Gelivereceğiz herhalde, sabaha kadar burada kalacak halim yok. Ha, bak sana ne diyeceğim. Bu Koptagel var ya, seni rüyasında görüp durur, haberin olsun.
Songül eve dön dedim sana. Hadi.
Bu kapatıyorum, babam geliyor.
Ne?
Buyur beyim.
Bayerol neredesin?
Hindi bahçeye giriverdim beyim. Zerzevatlar emrinde.
İyi, onları oraya bırak. Git yenilerini topla gel.
Bir daha mı?
Bir daha hadi.
Bir daha.
He bir daha.
Bir daha. Tövbe, tövbe.
Lan ne tövbe tövbesi. Acele git gel. İşim var hadi.
Beyim nasıl acele gidiveren onca yol.
Velespit de vay Erol. Velespit de geçeceksin. Hadi. Acele işim var benim. Kapat hadi çabuk.
Ama kapattı ya lan.
Koptagel oğlum.
İlkgün.
Bak edep size ya. İlkgün deyip duruyor. Neyse. Demek ki kafaya ilk gün giymiş.
Koptagel. Koptagel. Koptagel.
Düzgün Bey amca.
Ha, ben geldim oğlum. Ne diyorsun, böyle toprağın üstünde yatılır mı? Yargın hiç toprağa verilir mi? Hasta olursun vallahi ya.
Ya vallahi Allah razı olsun. Bir sen düşünüyorsun beni ya.
Hadi kalk kalk.
Ya namussuz tulum sıcaktan yapıştı herhalde içine.
Dur bakalım. Şu mu fermuarı? Bir dakika bakalım.
Ya sen buna beceremezsin.
Nasıl beceremem ya? Bu bozulmuş. Sen merak etme. Bak ben Kurban Bayramı'nda 5 tane danayı arı arda koyup yüzen adamım ya. Neyi beceremeyeceksin? Müsaade et. Yine bu sıcaktan yapışmıştır. Dur bak.
Tamam ben açarım.
Ben bir hava aldıran. Ona. Ha. Şöyle. Ha.
Yapma ya.
Tamam. Ha. Gördün mü? Bak rahatladı şimdi.
Vallahi tamam bırak.
Çıkar kolunu. Çıkar. Kolunu çıkar.
Dur yapıştı. Anam ay yok elimi kırıyordun ya.
Bunu da çıkar.
Ben çıkardım şey.
Ha. Dön şimdi.
Çıkarım. Ya bırak ne yapıyorsun Allah aşkına bırak.
Şimdi bana müsaade et.
Bunu niye yaptınız şu anda? Düzgün mü yapacak? Anam. Vallahi çıkarım ben yapma. Anam.
Bak şimdi.
Ya bir dakika.
Ben asılacaksın. Sen oradan sıkı tut tamam mı?
Tamam tuttum hadi.
Hadi.
Bismillah. Anam ya benim çıkacak ayağımı bırak.
Anam. Ha. Oldu. Çıkardım. Ha.
Ya sen gerçekten ayarsız mı gücün var? Ne yaptın ya? Yırttın mı onu? Nasıl çıktı?
Yeah. İşte gördün mü bak tulum çıkarıverdim. Kurbanda biz bunları böyle çıkarır içine peynir basarız.
Bana peynir meynir basmayın da artık.
Yok canım sana ne basayım ya gel. Ya perişan olmuşsunuz ya. Hurda yatırdım ya. Çok ayıp vallahi gel. Gel otur bakın öyle. Buna bak üste başa bak ya.
Sen otur da bana.
Gel gel tamam gel. Ha otur. Bay Fikri nerede? İçeride mi? Bay Fikri!
Hey!
O ses de ne öyle?
Sana cevap veriyor demek.
Nahar bir cevap öyle.
Ne oluyor lan?
Ya babacığım hem üstüme çıkıyorsun hem vuruyorsun hem de yani horluyorsun ya.
Allah Allah ne yapayım be? İstemeden oldu.
Cüneyt.
Efendim teyze.
Teyzeciğim ne olur şu camı aç. Biraz cereyan yapsın. Sıcaktan börttüm burada vallahi.
Tamam teyze. Songül.
Babam burada. Benim burada olduğumu bilmiyor.
He, tamam. Ne oldu ki?
Evet, seni görmeye geldim.
İyi yapmışsın. Saklansan geleceğim ben.
Tamam.
Tamam.
Ya tamam vallahi.
Hayırdır Düzgün?
Ya hayırdır var mı? İyi ki gelmişim de sizin şu halinizi görmüşüm ya.
O niye lan?
Lan buraya geldiğimde hu çocuk hurda yatıyordu toprağın üstünde. Yazık değil mi? Tövbe yarabbim ne gerek var? Burada rezillik etme. Orada koskocaman ev durup duru.
Ay vallahi doğru söylüyorsunuz Düzgün Bey ya. Benim oradaki odam da pek bir rahattı.
Bak hem Ramazan'da sıcaklığa da kavrulacağınız burada ben size diyen. Benim ev eser.
Nasıl ya, o ev tarihi eser mi?
Yok yani püfür püfür eser diyorum.
Ha.
Rüzgar şey. <laughs> Vallahi çok iyi fikir. Gidelim buradan yani.
İyi madem ki iyi fikir o zaman gidelim bari.
Tabii hadi hazırlanın benim arabayla gidelim. Karavan kalsın burada. Hiçbir şey olmaz.
Hadi gelin gelin hazırlanın.
Teyzem gelsin.
Şuraya aç şunu ya.
Beni bitirdin ya.
Arkadaş vallahi takatim kalmadı ya. Uykusuzluk bir yandan, bu oruç bir yandan. Nedir arkadaş bu ya?
Ya arkadaş ne bitmez çilemiz varmış bizim ya.
Aga bu ne be ya? Ayaklarımın altı aşındı be.
La oğlum, bu sandalye ötekinden daha hafif. En azından o açıdan düşünün la.
Bak bak ağızlara bak, laflara bak. Bu da kendini iyice Polyanna sanıyor ha.
Hakikat hiç çekilmiyor ne. Karadeniz'in Polyanna şubesi.
La hebla ya.
Lan! Lan! Kaçın lan, frenler tutmuyor. Kaç!
Lan geliyor lan.
Geliyor. Kaç! Oh. Lan nereye gidiyorsun?
Allah'ım beni sizi.
Aga neyse.
Tövbe yarabbim ya.
Yürü. Ah.
Hay Allah yarabbim.
Bu ne be?
Kemerini tak kemerini. Kemerini tak. Tamam tamam. Ver, ver, ver. Hadi. Klima yok mu ya? Klima organik bizim arabalarda. Biraz havalar sıcak olunca otomatik şişiyor biliyor musun? Azotlara bak.
Gittiler ya bunlar. Cüneyt'e bak sen ya. Resmen beni sattı.
Aramızdaki küskünlüğü de bitirmemiz iyi oldu ha Bay Fikri. Hiç bize yakışmıyordu.
Eyvallah. Sen de iyi çocukluk ettin ama ha.
Kim ben mi?
Yok be.
Allah Allah.
<laughs> Şaka diyorum lan şaka. Hakikaten iyi oldu bitti.
Ha?
Ya ne dikiz ya, o dikiz burada göstermez yani. Burada şoför var merak etme.
Ortancı olan nereye gitti be?
Ortancı olan?
Ferit enişte, Ferit, Ferit.
Ha, o spora gitmiştir spora. Ondan sonra gelir o.
İyi geçsin geçsin. O lazım değil zaten. Sonra gelir.